Olmaz. Bu sene mal olsun.
Olsun mu?
Adamlar 50 lira 60 liradan bağlayan diyenler var. Ciddi misin? Senin şey Erdal şeye demiş.
Bu Gisela 6 Regina.
Şöyle bir Volvo ile gelmişti. Şöyle bir Volvo alsak anahtarı atıvermiş üstüne. Ver kirazı bahçenin bana, al Volvo'yu diye.
Bahadır abi, bu bahçede başka türlü Regina yok değil mi?
Yok. Başka türlü Regina yok.
Hani
Hayır, Maxima 14 üstüne yok.
Yok.
Ahmet abi de başka.
Komple. Bak ben sana bir de şimdi 3 yaşında 4'e girecekleri göstereceğim.
Hani şey için dedim, hani kıyaslamalı çekeyim diye de.
Kıyaslamak için diyecek de. Ama yani Maxima üstüne
Ama şimdi bak şurada 0900 var. Bak aynı yan yana. Onda meyve yok, bunda meyve var. 900'lerde neyse az.
Ya benim gördüğüm bana yeter zaten de. Ben de orada Bahadır abi gibi ilaç bayisiyim.
Evet.
Bütün müşteriler ağzımızdan çıkan bir iki kelimeye bakıyorlar. O yüzden hani video çekeyim dedim bunlara da.
Birleştirebileceğiz mi Bahadır?
abi potasyumu şeyi yüklen.
Evet.
Yüklen yani boş su verme.
Abi
Boş su daha hiç hani su verecek durum da olmadı Bahadır.
Vereceksin ama gübre, ben aşağıda şu an gübre veriyorum boyuna.
Evet, gübre veriyoruz.
Hümik asit veriyorum.
Evet.
Amino.
buraya budama da yapılmış.
Yapıldı.
Yapıldı tabi. Budamazsan hiç içinde. Her sene Ahmet abinin bak her sene düzenli budatması olur. Burada kısa kısa gideceksin.
Budamazsan zaten geçemezsin. Şimdi hasattan sonra ben buraya bir daha giremeyeceğim.
Yani kısa 56'da
Mecburen hemen.
hemen kısaltacak.
Tabii.
Yani her yılda vuruldu burası.
Evet. Hem de iyi vuruluyor.
Vurulmadığı yıl yok. Hem de iyi vuruluyor.
Bak bunlar da Kasım'da 4 yaşına girmiş olacak.
Abi bizim orada Gisela 5 var.
Gisela 5 onlar
90 dönüm. Adam sökmek zorunda kaldı.
tamam, Gisela 5 Türkiye'de olmadı.
Büyümedi yani.
Onun için de kimse Gisela'ya sıcak bakmadı. Gisela 5'ten dolayı o iş öyle oldu. Erhan senin buraya yatak döşek atar, haberin olsun.
Erhan. <laughs>
Kalsiyum cibrellik uyguladınız mı abi buraya?
Uyguladık.
Uygula.
Bir uygulama mı yaptınız?
İki sefer.
İki sefer.
Kalsiyumu biz 3 kere, cibreli 2 kere kullanırız.
Daha atacağız tabii.
Bir kere daha kalsiyum atarsın.
Evet.
Sen yapraktan da bir potasyum gir Ahmet abi. Potasyumu yüksek potasyumlar var.
Hı hı.
Yani 12 05 40 42 var. Mesela şeyi yüksek.
Bak bunlar da daha 4 yaşına girecek Kasım'da.
4 yaşına girecek.
Evet. Kasım'da dikmiştik bunları. 4 olacak.
Maşallah ya.
Bunların gelişmesi nasıl Bahadır? İyi değil mi? Çok güzel.
Evet,
Telefon çalıyor.